Memleketin ekonomisini düzeltmek için orta vadeli planlardan birisi de Avrupa'ya kaçan gençlerden para isteyeceksin. O ülkeye diyeceksin ki benim eğitimli gencim o diplomayı alabilene kadar 500 bin dolar masraf ettim diyeceksin. Çünkü Avrupa'da standart bir mühendisin, doktorun, işletme fakültesi mezununun, pilotun, subayın neyse yuvarlak hesap ortalama 500 bin dolar maliyeti olurmuş ülkesine. Tamam mı? İşte bu insanları kaçırmak istemiyorlar. Dışarıdan da bedava geliyor diye alıyorlar. Örneğin Almanya'ya gitti senin Türk doktorun veya mühendisin. Almanya'ya diyeceksin ki bu çocuk için 1,5 milyon dolar para istiyorum. E niye 500 bine mal ettim, 1,5 milyon ne ayak? Onu kendim için yetiştirirken 500 bin doları ben yatırdım. Emekli olana kadar da çalıştıracağım, ondan geri alacaktım. E sana gitti. Geçmiş olsun. Ben bir daha nereden bulacağım? Basarsan bana 1,5 milyon dolar parayı onun orada çalışmasına izin veririm. Vermiyorum. O zaman bunu hemen bugün vatandaşlıktan çıkarıyorum diyecek. O genci o gün vatandaşlıktan çıkaracağım. Ne zaman ki orada babayı yedi, ayvayı yedi veyahut da hıyarı yedi, Türkiye'ye gelirse 500 bin dolar borç yükleyeceksin ona. Önce bir bana benim yaptığım masrafı geri öde bakayım diyeceksin. İşte bunun gibi yaptırım uygulayacaksın kardeşim. Yani kaptırmayacaksın yetişmiş gencini, yetişmiş beynini, yetişmiş aklını. Tamam mı?